Beşinci soru aşağıda santimetre kare cinsinden alanları üzerine yazılmış 4 tane kare verilmiştir. Bu kareler kenarları boyunca aralarında boşluk bırakılmadan aşağıdaki birleştiriliyor. Elde edilen şeklin bir ucu ardışık iki tam sayı arası 1 santimetre sayı doğrultusunda iki noktasına yerleştiriliyor demiş. Buna göre şeklin diğer ucunun denk geldiği A noktası ardışık hangi iki tam sayı arasında demiş. Şimdi o zaman kenar uzunluklarını toplayacağız tabii ki. Alanları verildiyse kenarlarını bulayım. Bunun bir kenarı kök 8 olur, yani 2 kök 2'dir. Bunun kenarı kök 18 olur, yani 3 kök 2'dir. Bunun kenarı kök 50 olur, yani 5 kök 2'dir. O zaman kök 2, 3 kök 2, 6 kök 2, 11 kök 2. O zaman şurası için, yani A noktası için 2'ye 11 kök 2 eklemem lazım. Bir doğal sayıya bir köklü ifade eklerken köklü ifadenin aralığını bulmak gerekiyordu. Sınır değerlerini ekleyeceğim 2'yi. Şöyle hemen aralığına bakayım. 11, 121 diye girer. 242 olur 2 ile çarpıldığı zaman. 242'den küçük olan 225 yani 15 var. Daha büyük olan da 16 var. O zaman 2'yi bir 15'e bir de 16'ya eklerim. Ve derim ki 17 ile 18 arası. Bu durumda cevabımız A seçeneği olur.